Arkadaşlar, tekrarımızın sayılar kısmındayız. Sayılar Almanca'da Zahlen diye yazılıyor ama Almanca'da S'ler Z olarak okunuyor, Z'ler de S olarak okunuyor. Sayıları ben biliyorum ama gene de bir geçeyim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Türkiye'de kursa gittiğim zaman bu zehn kelimesine çok takılıyordu Alman hocalar. Abi çok kafanızda büyütmeyin. Zehn deyin geçin. Ben kaç kere sayıları söylüyoruz. Bir şey olmuyor. Yani tisen demedin diye, zen dedin diye seni böyle dövmüyorlar, anladın mı? Bakmıyorlar yani, öyle bir saçma salak bir olmuyor. Ya burada Bangladeş'te adam da Almanca konuşmaya çalışıyor. Başka insan da konuşmuyor. Yani bizim Türkler kadar bu kadar kafaya takan yok yani başkasının diline. Ama bizimkiler yani birbirlerine ezmek uğruna çok fazla dile takılıyorlar böyle. Ya sen kendini anlatabiliyor musun? Karşı tarafa da kendini anlatabiliyor musun? E tamam. Onu zehn demişsin. Abi kelimenin başını biraz yumuşak söylemişsin. Sonunu biraz kaba söylemişsin. Tamam yani geçiyor mu karşıya? Geçiyor. E tamam. Başka bir şey sorun yok. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Zwanzig de duyabilirsin. Zwanzig de duyabilirsin. Burada çok fazla bu biraz karışık bir konu. Yani zig, ben zig diye öğrendim. Dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, achtzig, neunzig, hundert falan öyle. Ama kimisini buraya Goethe Almanca kursuna geldim. Orada adamın bir tanesi, ben mesela sayıları söylüyorum. Arkamdan şey diyor. Mesela vierundzwanzig diyorum ben. O da benim arkamdan vierundzwanzig. Tamam yani ha z'yi söylememişim, ha ziş'i söylememişim. Ne fark yani, dışarıda herhangi bir adam yani metroda orada burada insanlara bakıyorsun. Zig diyor adam. Bu zwanzig diye baskı uyguluyor bu dile. Bu da bir salak aman yani diyorum yani. Neyse abi, bu sayıları daha rahat bir şekilde siz çalışıp öğrenirsiniz de arkadaşınızla beraber alıştırma yapmak istiyorsanız şöyle bir kısım var. Mesela Wie ist die Nummer dediğin zaman yani senin telefon numaran ne? 1 5 5 1 9 5 7 4 4 6 7 3. Yani böyle böyle alıştırma örnek yaparak sayıları falan arkadaşlarınızla falan rahat bir şekilde çözebileceğinizi düşünüyorum. Mesela burada demişler ki Doktor Böhm'ün numarasını bulun nedir diye. Wie ist die Telefonnummer von Doktor Böhm? Şu fonun da bir bakalım ya. Fonu da çok görüyorum. Bir onu da bir ben bir araştırayım.